Merhaba arkadaşlar. Bugün Einhell TCSM 216'nın kutu açılımını yapacağız. <clears throat> Henüz yeni bandını kestim. Sizlerle birlikte açacağız. Bazı yerlerde videoyu durduracağım. Çünkü bir elimle telefonu tutuyorum. Kurulumu zor olacak. Şöyle göstereyim. İlk açtığımızda kutuyu bizi ne karşılayacak? Gördüğünüz gibi. Şöyle şu kenarlarını da açalım. Burada kullanım kılavuzu, garanti belgesi gibi evraklar çıkıyor. Şunları şuradan bir alalım. Bunu kenara bırakalım. Evet, muhtemelen bunun içerisinde yok, pardon. Bu toz torbası arkadaşlar. Sağa sola tozlar, izar tozları dağılmasın diye toz torbası. Bunu da kenara aldık. Bu kestiğimiz malzemeyi sabitlemek için kullandığımız parça. Bunu da kenara alalım. Evet, bunlar da yine parça keserken uzun bir parçaysa o parçaları düz bir hizada tutmak için kullandığımız kenarlıklar. Bunları da kenara ayırdım. Ve şu straforumuzu çıkartıyorum. Evet. Makine karşımızda. Aç kapa yapmadım arkadaşlar. Yani ilk defa sizle birlikte açıyorum kutuyu. Onun için siz de aynı yerden sipariş verirseniz muhtemelen böyle bir ürünle karşılaşacaksınız. Böyle bir kutu açılımıyla karşılaşacaksınız. Şimdi videoyu durduracağım. Makineyi içinden bir çıkartacağım. Daha sonra incelemeye devam edelim. Makineyi kutusundan çıkardım. Yan çevirdim. Şu kenarlıkların nasıl takıldığını göstereceğim. Şu vida şurada takılı geliyor. Bunu buradan söküyoruz. Şurada geçeceği delikler var. Geçirdim. Bakın şu vida yerini şu ortaya getiriyoruz. Ve buradan çıkardığımız vidayı yerine vidalıyoruz. Şimdi videoyu durdurup vidalayacağım. Daha sonra diğer tarafını vidalayacağım. Vidayı taktım. Yine paket içerisinden çıkan şu sabitleme ve dengeleme aparatını, bakın şurada yeri var, tekrar göstereyim. Buraya takıyorum.
Şimdi aynı işlemi diğer taraf için de yapacağım. Ayaklarımızı taktık. Şimdi kısaca ayarlarından bahsedeyim. Şu mandalı şunu bastırıp istediğiniz açıya buradan çevirebilirsiniz. Şu ikisi. Bunun dışında bakın şu an makinemin başlığı hareket etmiyor. Yani kaldıramıyorum makineyi. Bunun nedeni şuradaki aparat. Bunu böyle geriye çıktığımda gördüğünüz gibi testeremiz boşa çıktı ve artık hareket ettirebiliyorum. Ama şimdi de neyi hareket ettiremiyorum? Bakın. Pistonumuz öne geri gitmiyor. İtiyorum ama gitmiyor. Onun nedeni de şuradaki vidamız. Bunu ben gevşeltiyorum. Gevşelttim ve artık istediğim gibi pistonumu hareket ettirebilirim. Bakın kestiğimizi varsayıyorum. Şöyle. Güvenlik aparatımız da şimdilik gayet sağlıklı görünüyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle yan çevireyim. Piston hareketlerini görmek için. Şuraya ilk başlangıçta gösterdiğim toz başlığımız takılacak. Da onu da şunu biraz sabitleyip takayım. Evet, şurada yuvası var. Ve yuvasına taktık. Makinemiz bu şekilde. Bir de kesme testi yapalım. Unutmadan şu malzeme sabitleme aparatımızı da gösterelim. Bakın bu sol tarafa da takılabiliyor. Sağ tarafa da takılabiliyor. İki tarafta da yeri var. Şimdi ben bu tarafa taktım. Örneğin bir şey koyduğumuzu varsayalım. Bunu buradan sıkıp sabitleyebiliyoruz. Evet, bu şekilde. Tekrar gevşeltiyoruz.
Şimdi kesme testimizi yapacağım. Biraz tehlikeli olacak ama bir elimle telefonu tutacağım. Bir elimle kesim yapacağım. Gönyem yukarıda kaldığı için şu an ölçüm yapamayacağım ama şöyle göstereyim. Gayet temiz bir kesim. Şimdi başka bir şey keselim. Şimdi de şöyle bir parça keseceğiz. Gayet güzel bir kesim oldu. Şimdi açılı kesim yapalım. Evet, şimdi açılı kesim yapacağız. 45 dereceye ayarladım. Şöyle bakıyorum. Kesime başlıyoruz. Şimdi kontrol edelim. Telefonu bırakayım. Şöyle parçamızı da alalım. Pardon, şöyle. Evet, gördüğünüz gibi 45'lik kesimimizde bu şekilde. Marangoz olmadığım için size detaylı bilgi veremiyorum. Sadece amatör olarak bu makinenin çok videosunu göremedim. Onun için alacak arkadaşlara bir fikir verir diye bu videoyu çekiyorum. Yani teknik olarak falan size çok bilgi veremeyeceğim. 1600 watt olması lazım. Şuraya bir bakayım. Okuyabilirsem.
Şuradan değerleri direkt size okutayım. 1500 watt yazıyor galiba. Evet. Yani amatör olarak yorumlayacak olursam amatör işlerimizi görebilecek bir makine. Ama profesyonel olarak kullanan var mı? Tercih ederler mi? Bilmiyorum. Bunun yerine daha iyi bir markayı mı tercih ederler? Bilemiyorum. Bu artık sizlerin yorumuna kalmış. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz memnun olurum. Alan arkadaşlara hayırlı olsun.